İş Dünyası'na hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Haftanın son iş gününde İş Dünyası'na dop dolu bir içerikte sizlerle birlikteyiz. Günün verisi Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan işsizlik verisiydi. İşsizlik verisini dair ve önümüzdeki dönemde pazartesi günü açıklanacak sanayi üretim beklentisini konuşacağız. Söz sanayicilerimizde olacak. Bugün iki değerli isim bizlerle birlikte. Ege Bölgesi Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar ve İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı, İDMİB Yönetim Kurulu Başkanı Tahsin Öztiryaki bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Ee, Sayın Öztiryaki, dilerseniz sıcak veri. Türkiye'nin iş gücü piyasasını adeta böyle tablo şeklinde veren işsizlik verisiyle başlayalım. Nisan ayına gelen, dair gelen veriydi. Pandemiyi hissettiğimiz dönemde ve hala mevcut destekler devam ediyordu. Kısa çalışma ödeneği ki bu ay da devam ediyor. Kısa çalışma ödeneğiyle iş fesih akdinin e, yasaklandığı bir dönemde iş gücü piyasasına koruma adayla Nisan ayında yüzde on iki nokta sekiz geldi. Ancak genç nüfus işsizliğine baktığımızda burada artış devam ediyor. Doğu Avrupa ülkelerinde ortalama yüzde sekiz olan genç nüfus işsizliği Türkiye'de yüzde yirmi dört nokta dörde yükseldi. İstihdam tarafına da bakacak olursak yüzde beşe yakınlık bir azalışla yaklaşık iki buçuk milyon kişi Nisan ayında azalışla istihdamın genel payı yüzde kırk bire geriledi. Genel itibarıyla öncelikle şunu sormak istiyorum. İki ay önceden gelen bir veri ancak Türkiye'nin iş gücü e, tablosunu çok net bir şekilde koyuyor. Belki önümüzdeki dönemde bunu da konuşacağız. Destekler bu ay sonunda bitiyor olacak. Neler gerekli diyeceğim ama öncelikle tabloyu nasıl, veriyi nasıl okudunuz?
E, Handan Hanım, evvela biz veriyi göremedik şu anda bağlandığımız ekrandan. E, ama verdiğiniz rakamlara baktığımızda yüzde on iki e, gözüküyor dediniz e, işsizlik verisi.
Doğru.
Ama genç nüfusta yüzde yirmi dört nokta dört dediniz. E, tabii ki e, bu geçtiğimiz Mart ayına kadar Türkiye'nin endüstrisi, sanayisi, ihracatı her şey dört dörtlük giderken pandemiyle birlikte bir takım aksaklıklar meydana geldi. Yaz sezonu da e, çeşitli konularda, çeşitli sektörlerde işe, işe alma dönemidir. Yani özellikle e, şöyle benim dikkatimi çeken şey şu, e, turizmle ilgili çalışmaların çok yavaşladığını hesaba katarsak, turizm sektöründe çok büyük bir istihdam kaynağı olduğunu düşünürsek, oralara eleman alınmadığı için bence tetikleyici faktörlerden birisi bu olmuş diye, diye düşünüyorum. E, dolayısıyla servis ve hizmet sektöründe de inanılmaz bir e, şey var, bir işsizlik var. Yani Türkiye'de neredeyse üç ay boyunca hiçbir e, servis sektörü, restoran, otel çalışmadı. E, buralarda önemli kaynaklar, önemli çalışanların olduğu, beş milyona yakın çalışanın olduğu yerler. E, bundan dolayı işsizlik meydana gelmiş olabilir. Ama inşallah e, gelecek E, Avrupa Birliklerinden gelecek kararlarla, Avrupa Birliği'nin yapacağı e, çalışmalarla, e, onlardan alacağımız cevaplarla e, Türkiye'ye gelecek turistlerde bir hareketlenme olursa e, işsizliğe e, katkı koyacaktır diye düşünüyorum. E, bu dönemde e, iş, iş, işçi çıkartma e, önlemi devam ediyor. Şu anda da zaten bir ay daha devam edecek. E, bu zaten sadece alınanlarla beraber pozitif bir vaziyet görürüz diye düşünüyorum. Şahsi kanaatim bu. E, rakamları inceleme fırsatı olmadan ama genel hareket budur Hande Hanım.
Evet. Sayın Öztiryakiler, ben biraz daha detaylı sizinle paylaşayım. Genel itibariyle Nisan ayında hizmet sektöründe yaklaşık bir buçuk, bir buçuk milyonluk bir kayıp oldu. Ee, tarım sektöründe beş yüz bin, sanayi kısmi olarak en az etkilenen, iş gücü anlamında en az kaybı veren e, sektörlerin başında geliyor. iki yüz bin kişi azaldı Nisan ayında. Belki bu tabloyu böyle okuyacak olursak sanayi cephesinde tablo bir miktar daha iyi. Ancak şunu sormak istiyorum. Kısa çalışma ödeneği ve bu iş fesih akdinin dışında iş gücünü destekleyici, iş gücü piyasasını destekleyici daha orta ve uzun vadeli politikalar nasıl olmalı? Hangi düzenlemelere, farklı düzenlemelere ihtiyaç var Sayın Öztiryakiler?
Evet, yani evvela e, tabii teşekkür ediyoruz hükümetimize, devletimize. Bu dönemde e, işbirliği yaparak sanayicilerimize ve bu konuda mağdur olan kesimlerle e, hem işsizlik ödeneğiyle ilgili hem de bir takım ötelemelerle ilgili e, mücbir sebep herkese yaramasa da herkesin olmasında da fayda olduğunu düşünsek de yine de bu dönem geçti, bundan sonrası için bir şey yok. Ama e, ben e, bu zaman diliminden sonra e, mecbur olan, çok mecbur kalmış sektörler, e, esnaflar, KOBİ'ler, örneğin yiyecek içecek sektör hakikaten son derece zor durumda. E, hem alışveriş merkezlerindeki hareketsizlik, hem e, insanların hijyen konusundaki güven e, pozisyonuna gelememeli henüz, dışarıda yemek içmek, dışarıda oturmak gibi konularda güveni sağlayamadığımız için e, buralarda inanılmaz bir işsizlik var. Buraların bence Temmuz ayından sonra da işsizlik ödeneğinin devam et, etmesinde fayda olduğunu düşünüyorum. Esnafların, e, KOBİ'lerin bu konuda destek almasının gerektiğini düşünüyorum. Hani bazı sektörler kendilerini e, tabii ki toparladılar şu anda ama toparlayamayan sektörler iyice tespit edip bunu sivil toplum örgütleriyle karşılıklı görüşerek gerçek anlamda e, kaynakların buralara aktarılarak e, iptal edilenlerin kaynaklarının ise daha başka farklı şekillerde destek olunmasına fayda var. Yani krediler önemli faktörler. Bir tek krediler konusunda söylemem gereken şu var. Yani kredi ihtiyaç olanlara verilmesi gereken bir şey.
Lütfen.
Tabii ki bankacılık kanununda da bankacıların kredilerin çok sağlam firmalara ve kişilere vermesi gerekiyor. Ama ufacık bir deposu varsa, ufacık bir hatası olduysa bu dönem içerisinde, pandemi döneminde veya işte ondan daha kısa bir zaman önce e, hiçbir kredi alma şansı yok. Yani kredi alabilenler sadece çok sağlam olan firmalar veya kurumlar olmuş oluyor. Burada birazcık bir esneklik sağlanmasında bir takım e, şeyin dışında, yani sicilinin dışında bir takım garantileri verebiliyorlarsa onlarla devam edebilecek yöntemler bulmakta fayda var. Ama e, tabii ki bu işsizlik ödeneğinin e, mecbur olan sektörlerde olmasının diğer sektörlerde yavaş yavaş kaldırılabileceği hakkında diğer sanatçı arkadaşlarla da konuştuğum için bunu söyleyebiliyorum. Birkaç kesimle sohbet ettik. Hakikaten böyle olabilir diye. E, yani bu tasfiye edilmez, istenmez bir şey gibi gözüküyor ama doğrusu budur.
Evet.
Kaynakları verimli kullanmamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öztiryaki. Bu noktada hemen Ege'ye gidelim. Ege Bölgesi Sanayi Odası Başkanı Ender Yorgancılar'a dönüyorum. Ee, Ender Bey, günün verisi TÜİK tarafından açıklanan işsizlik verisiydi. Genç nüfusta yüzde yirmi dört nokta dörde yükseldi. Genel işsizlik on iki nokta sekize geriledi ancak Nisan dönemine ilişkin gelen bir veriyi karşıladık. Ee, genel itibariyle baktığımızda istihdam oranındaki kayıp devam ediyor. yüzde kırk bire geriledi. Öncelikle Ege bölgesindeki iş gücündeki tabloyu, ardından da Türkiye genel işsizlik verisine ilişkin yorumunuzu alarak başlayalım sizinle.
Şöyle söyleyeyim, <clears throat> öncelikle Nisan verisi olduğu için bizim esas Mayıs veya Mayıs ayının verileri biraz daha <clears throat> ışık tutacak. Ee, ama geneli değerlendirdiğimiz zaman işsizlik Türkiye'nin en önemli çözmesi gereken konularının başında geliyor. Bu yüzde on iki on üçlük rakam seksen milyonluk nüfus için oldukça yüksek. Bizim altı yedilik rakamlara indirmemiz gerekiyor. Bunun için de e, bu süreç bize şunu gösterdi. Üretim yoksa kalkınmak hayaldir. Sanayinin, üretimin ne kadar önemli olduğu. Çünkü sanayi kesimi e, direkt olarak işçiliğin en önemli kaynağı. Bu açıdan sanayi yatırımlarının desteklenmesi gerektiğini her ortamda dile getiriyorum. Türkiye'ye baktığımızda sanayi yatırımlarının toplamı O S B'lerle birlikte yüz bin hektar civarında. Bu toplam sahip olduğumuz yedi yüz altmış bin kilometre karenin içinde yüzde birlik bir yere denk geliyor. Yani şeyleri çıkardığımızda dağ, nehirlerin dışında, şehirlerin dışında aslında bunun üç yüz bin hektarlara çıkması lazım. Almanya'yla karşılaştırdığınızda Almanya'nın yüz ölçümünün yüzde dörtü sanayi üretimleriyle dolu. Bu açıdan üretim son derece önemli. İşsizliği çözmek için de meslek liselerinin yeni baştan yapılanması gerekiyor. Ee, biz bununla ilgili Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak Milli Eğitim Bakanlığımızla yaptığımız çalışmada yani aranılan insan, ara elemanın tanımı da değişti artık. Aranılan insan konumuna geldi. Dolayısıyla meslek liselerimizde verilen eğitimlerin de değişmesi gerekiyor. Öğrencilerin almış olduğu eğitimlerin bazı derslerde, tamamını demiyorum, Bugün piyasada maalesef karşılığı yok. Bu açıdan e, yeni güncellenerek bu eğitimlerin yapılması şart bir hale geldi. Biz de e, Odalar Birliği'nin vasıtası önceliğiyle seksen bir ilde seksen bir okulu o şehirlerde bulunan e, odalarımız tarafından yönetilmesiyle ilgili bir düzenleme yapıldı. İzmir'de de biz başladık ticaret odamızla birlikte, gayet başarılı bir şekilde gidiyor. Hedef burada Avusturya ve Almanya'daki modellerin uygulanması ülkemizin geleceği açısından son derece önemli. Şeye gelince e, ülkenin geneline baktığımızda e, biz pandemi sürecinde şunu gördük. Sağlık e, ve gıda sektörünün ne kadar önemli olduğunu hep beraber yaşadık. Burada insan faktörünün ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. İnsanları yaşatmak gerekiyor. Ee, yaşamak için yaşatmamız lazım. Bu açıdan sağlık sektörüne yapılan yatırımlar da son derece önemli. Ama tarım ve hizmet sektörü maalesef bu sürede hala istenilen noktaya gelmedi. Özellikle hizmet sektöründeki iş gücü kaybı son derece önemli. Turizm sektörünün açılmasıyla ilgili mutlaka bu sene de Türkiye, çünkü yaklaşık kırk milyar dolara yakın bir para ülkemize gelen bir önemli bir girdi bu. Bu açıdan da Avrupa Birliği'nin de olan bu diyalogların bir an önce normalleşmesi ve oradan ülkemize turistin tekrardan geçmiş yıllarda olduğu gibi gelmesinin sağlanması bekleniyor. Bakın Rusya hala havaalanlarını açmadı. Bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. Oradan da bir Rus turist kaybı var. Bu da otomatik bizim turizm sektörümüzü olumsuz olarak etkilemekte.
Peki, buyurun.
Şeye geldiğimiz e, yine iş gücüyle ilgili çok kısa birkaç şey söyleyeyim. Bu kısa çalışma ödeneği e, ilk başta uygulandı.
Lütfen. Hı hı.
Sonra Sayın Cumhurbaşkanımız bir ay daha uzattı. Bu çok önemli. E, önemli bir destek sağladı. E, istihdamın burada korunabilmesi için az önce e, Sayın Öztiryak'e de sorduğunuz bir soruya yanıt vermek istiyorum. Bir de mevcut çalışan e, kesime destek verilmesi gerekiyor. Yani bu nasıl dersek, firmalar bugün eleman çıkarmamak için mutlaka çalıştırdıkları sayıya göre belki kademeli olarak sigorta primlerinin birer puan aşağı e, çalışan sayısına bağlı olarak düşük ödemeleri ve bunun teşvik edilmesinin doğru olduğunu düşünüyorum. Ama esas ana çözüm noktası yatırımlar. Yatırımlarla ilgili de yatırım ortamının e, bu pandemi sürecinin bitmesine mütakip tekrardan desteklenmesi. Yani geleceğimiz bizim üretimle olacak.
Evet, olmazsa olmaz üretimdir diyorsunuz. Yatırımlar olmalı ki iş gücü, iş alanı yaratalım. Eylül'den bu yana baktığımız zaman Sayın Yorgancılar yaklaşık iki nokta sekiz milyon İstihdam kaybı oldu.
Aynen.
E, istihdamdaki gerileme devam ediyor. Şunu da sormak istiyorum. Siz girdiniz zaten, oradan ilerleyecektim. Kısa çalışma ödeneği ve belki iş fesih akdi e, bir ay daha ertelendi ama ondan sonraki süreçte iş gücü piyasasını destekleyici hangi politikalar e, hayata geçirilmelidir?
Az önce ifade ettiğim gibi mesela bir firma düşünün, dokuz yüz kişi çalışıyor. Eğer hükümetimiz bir uygulama yapar, beş yüz ile bin kişi arasında çalıştıranların sigorta prim ödemeleri kişi başına otuz değil yirmi sekiz, yüzde yirmi sekiz üzerinden ödenecektir diye bir örnek.
Hı hı.
Binin üzerinde çalışan varsa onunki yirmi yedi ödenecektir dendiği takdirde firmalarda eğer dokuz yüz elli veya sekiz yüz elli kişi arasındaki bunlar rakamlarda yaptıkları yatırımlara göre o aradaki ilave e, istihdamı sağlayıp mevcudun da maliyetini aşağıya çekebilme imkanına sahip olacaklar.
Evet, sigorta prim.
Burada önemli olan e, iki tane nokta var.
Hı hı.
Bir, dışarıda işsiz olanın e, iş gücüne katılmasını sağlamamız lazım. İkincisi de işten çıkarmayı ikinci plana atacak teşvik sistemlerinin verilmesi lazım.
Mevcut iş gücünü koruma ve yeni iş alanları yaratılmalıdır diyorsunuz. Bu noktada Sayın Öztiryaki, e, size yeniden döneceğim.
Evet.
Pazartesi günü de sanayi üretim verisi gelecek. Nisan ayına ilişkin bir veri ama ben daha sıcak bugünü sormak istiyorum. Özellikle Temmuz itibarıyla imalat sanayinde tablo neyi işaret ediyor? Ee, sizin sektörde imalat sanayinde kapasite e, oranları neye ulaştı Temmuz itibarıyla?
Vallahi evet, ben şunu söyleyeyim. Evvela Sayın Yorgancı'ya sonuna kadar katılıyorum. Sadece ihtiyacı olanlara destek olmanın yanı sıra ihtiyacı olmaktan dışarı çıkmış, çalıştırmakla da ilgili, iş yapmakla da ilgili başarılı bir şekilde giden firmaları da bir takım desteklerle teşvik etmek çok önemli. Hakikaten onların başarısını ödüllendirerek bir paçal hale getirmek lazım masraflarını. Sonuna kadar katılıyorum ben de. E, tabii Nisan ayı verileri hakikaten Türkiye'nin en zor günlerinin olduğu verilerdi. Yani örneğin Nisan ayındaki bizim sektörümüzün ihracat e, düşüklüğü eksi yüzde yirmi altı idi. Mayıs ayında eksi otuz dokuzdu. Haziran'da artı otuz bire geldik. E şimdi bu e, ayda herhalde buralarda gideriz diye düşünüyorum Temmuz'da. Yani e, aradaki farkı kapattığımızı hesap edersek e, pozitif bir görüntü olacaktır diye düşünüyorum Temmuz ayında da. Ama olması gereken geçtiğimiz yıllardaki te, Temmuz gibi olacak mı? Olmayacak. Yani genel anlamda baktığımızda bizim sektörümüz geçtiğimiz e, dönemde sekiz nokta iki milyar dolar yaptı. E, Haziran ayında yüzde otuz bir artış yaptı ama e, en sonunda baktığımızda yine Ocak-Haziran'da şeyiz, eksi yüzde yedi nokta yediyiz. E, Temmuz ayının Temmuz ve daha sonrası için daha yukarı çıkacak diye düşünüyorum sanayi e, kapasitelerimizin. E, biz e, bizim sektörlerimize baktığımızda yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş beşlere gelme aşamasındayız. E, birçok sektör, sektör, sektör temsilcimiz Temmuz ayındaki e, bu uzatmayla beraber bu ayın sonundan itibaren yüzde yetmiş beş, yüzde seksenlere çıkacak. Öyle veriler, öyle duyumlar alıyoruz. E, pozitif bir görünüm var sanayi kısmında. E, dediğimiz gibi turizmde eğer bir pozitif algı yaratırsa, e, turizmin de sanayiye çok etkisi var. E, gıda, şey, gıda sanayine etkisi var. E, bir takım e, bizim sektörlerle ilgili, işte endüstriyel mutfakla ilgili, mutfak üreticileriyle ilgili e, bir takım yerlere şeyler var, e, destekler var. E, onları destekleyici şeyleri var. Dolayısıyla her şey birbirine bağlı. E, turizm önemli.
Evet.
E, sanayilerin şu anda bu konuya bakışında e, dünyadaki Avrupa Birliği'nin, Avrupa'nın, dünyanın da pandemiden çıkışının e, takip etmemiz gerekiyor. Yani biz sadece kendilerimizin iyi olmuş olması sonucu doğurmuyor. Dünya eğer yaşıyorsa, dünya eğer satın almak istiyorsa, dünya e, bu konuda istekliyse birlikte büyüyeceğiz. Çünkü biz dünyanın önemli bir tedarikçisiyiz. O konuya sonra gireriz ama neticede sanayi...
Sayın Öztiryaki, şunu da sorayım. İhracat noktasında süremiz de daralıyor. E, ihracat noktasında bu yılı sektör olarak, İDMİB olarak e, yılbaşına koyduğunuz hedefin neresinde kapıyı atacaksınız? E, ne kadarlık bir ihracat gelirine imza atacak e, demir ve demir dışı metaller sektörleri?
Valla bizim e, geçen seneki rakamımız sekiz nokta iki idi. Bu seneki hedef rakamımız da yüzde dokuz buçuk milyar dolar idi. E, şimdi biz yönetim kurulu arkadaşlarımızla sürekli toplantı yapıyoruz. Konuyu irdeliyoruz. Yani ne yapabileceğiz diye. Yani şu andaki eksi yüzde onla gidiyoruz. Yani yüzde on dediğimizde demek ki dokuz milyarları yakalayabilirsek e, hedefimizden e, yani normal şartlardan yüzde on geriyiz. E, dokuz buçuğu yakalamakla ilgili çalışacağız ama sekiz buçukta dokuz arası, dokuzu yakalarsak e, iyi olacak. Çünkü e, hakikaten e, sanayi sektörü e, şey oluyor. Dünya ile paralel hareket eder hale geldik. İhracatımızda bir hareketlilik var. Alüminyumcularımız, bakırcılarımız, e, işte ambalaj malzemesi yapanlarımız, dökümcülerimiz, hepsinde bir, bir takım artılar var. E, aylık artılar var bu aylık. Genel anlamda da yüzde onluk eksiler var. Yani hepsine baktığımızda ortalama bir yüzde on eksiklik var. Ee, biz bu yüzde on eksikliği kapatırsak sekiz buçukta dokuz arası bir yerde bu işi kapatırız diye düşünüyorum.
Evet, hemen Ege bölgesine döneceğim. Ee, Sayın Yorgancılar, E P S O olarak siz ne kadarlık bir e, yılbaşına koyduğunuz ihracatın e, neresinde kalacak? Ne kadarlık bir ihracat gelirine imza atacak Ege sanayisi?
Şimdi burada <clears throat> olayı ikiye ayırmak lazım. İhracatın miktarından ziyade kilo başı değerinin yüksek olan ihracatı yapmanın Türkiye'nin hedefi olması geldiğini düşünüyorum. Bakın e, Haziran ayı rakamlarına baktığımızda e, Mayıs ayına göre yüzde otuz bir Türkiye'nin ihracatı bir önceki aya göre arttı. İzmir'de yüzde e, pardon Türkiye yüzde otuz dokuz, İzmir yüzde otuz bir arttı. Ya burada rakamlar artar otuz, kırk, kırk beş ama kilo başı yaptığınızda bir dolarlık ihracatı yapmak mı iyi bu rakamlarla, yoksa kilosu beş dolar, yedi dolar ihracatı yapmak mı iyi? O açıdan katma değeri yüksek, Ar-Ge destekli ihracatlara bakmak benim açımdan çok daha önem arz ediyor. Biz e, ülkemizin
Evet, çok daha doğru. Ne kadara geldik? Kilogram başı ne kadara gelire geldi?
işte bir nokta yanılmıyorsam bir nokta iki, bir nokta üç e, o civarlarda, yani dolar kuruna göre bu değişiyor sürekli.
Hı hı. Geriledi.
Bir de şuna bakmamız lazım. Şu anda artık dünya ihracatı, dünya ihracatında söz sahibi olabilmeniz için e, tek başınıza bir takım hareketler yapabilmeniz çok zor. Ben bu salgın döneminde incelediğimde Avrupa Birliği'nin serbest ticaret anlaşmasına ağırlık verdiğini görüyorum. Japonya'nın da çok geniş kapsamlı bir serbest ticaret anlaşması ülkelerle imzaladığını tespit ettik. Yani bizim de yıllardan beri hep dile getirdiğimiz Türkiye'nin elini ayağını bağlayan Avrupa Birliği ile bu Gümrük Birliği anlaşması var. Dolayısıyla Gümrük Birliği'nin mutlaka ve mutlaka güncellenmesi gerekiyor. Yani biz bir tarafta varız ama söz sahibi değiliz. Bu açıdan hükümetimizin <clears throat> mutlaka bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyorlar. Sayın Bakanımız da Ticaret Bakanımızın da gündeminde olan bir konu. Gümrük Birliği Anlaşması'nın yeni baştan revize edilmesi gerekiyor. Üstelik bu dönem Avrupa Birliği'nin dönem başkanı Almanya olmasından dolayı Almanya ile ikili ilişkilerimiz de gayet e, ticari olarak yoğun bir şekilde devam ediyor. Hem oradaki Türk müteşebbislerin, girişimcilerin yatırımları, hem Alman şirketlerin Türkiye'deki yatırımlarını baktığımızda iyi bir ilişkimiz var. Bu ticari olarak iyi olan ilişkinin Almanya'nın dönem başkanlığında Türkiye'nin A B'ye girişiyle ilgili çok daha fazla etkin olabileceğini düşünüyorum.
Peki E P S olarak ne kadarlık bir yüzde otuzluk artış sağladığınızı söylediniz. Yıl sonu ihracat hedefiniz nedir mevcut konjonktürde Sayın Yorgancılar?
Ee, şöyle, İzmir bir net e, ihracatçı şehir. Yani ithalatla ihracatına baktığınızda ihracatı fazla olan bir şehir. Yaklaşık on bir on iki milyar dolar civarında bir ihracatın gerçekleştiğini tahmin ediyorum.
on iki milyar dolarlık ihracat gerçekleşmiştir diyorsunuz. Ege bölgesinden gelen rakam bu şekilde.
Tahmin ediyorum.
Ben Sayın Öztiryaki yeniden size döneceğim. İş talebi soracağım. İş talepte toparlanma, beklenen toparlanmayı hangi dönem yakalayabilecektir sektör?
Valla Türkiye'yi şöyle düşünebiliriz. Yani Türkiye'deki bütün sanayi, sanayi, sanayi yapımız şu anda maalesef henüz daha yüzde ellisini ihraç eden, yüzde ellisini iç piyasaya satan bir yapıda değil. Keşke bunu başarabilmiş olsak. Dolayısıyla iç pazarın Türkiye için çok önemi var. Şirketlerimiz için çok önemi var. Bütün aldığımız veriler, bütün e, okuduklarımız, e, düşün, duyduklarımızın hepsi e, şu ana kadar ihracatımızdaki artıya rağmen e, iç piyasada da bir hareketlilik var. Özellikle bizim sektörden bahsedeyim. Diğer sektörlerle ilgili tekstilde e, daha farklı, işte gıdada zaten e, çok düşük ama bizim ev tipi mutfak eşyalarında şu anda e, insanların pandemi dönemindeki alışkanlıkları ve şeyleri değişti. Hijyene bakış açıları değişti. Evde yaşarken ihtiyaçlarını ev e, mutfak malzemeleriyle e, tedarik etmeye başladılar. Hakikaten bütün sektör temsilcilerimizden duyduğumuz, aldığımız bilgiler, rakamların hepsi e, bu sektörde yüzde yüze yakın bir artış var iç piyasada. E, tabii ihracatı düşük olduğu dönemlerde iç piyasa hareketliliği de desteklemiş oldu ki bu her zaman geçerli. Bunu şuraya da bağlamak istiyorum. Bazen e, bir takım ham maddeler ve ara mamullerin e, gümrük oranlarında değişiklikler yapıyorlar. E, bunların e, ülkemiz için e, faydalı olacağını hesaba katarak tabii lüzumsuz şeyleri ithal etmemizin bir mantığı yok ama bazen hem ham maddede hem de e, ara mamullerde, Türkiye'de yapılmayan malzemelerde gümrükler geliyor. Biz bunları sorguladığımızda e, aldığımız cevap ihracat için herhangi bir şey yok. Daha elde işlemeyle bunları getiriyorsunuz diyorlar ama Türkiye'deki sanayicilerimiz iç piyasa dinamikleriyle dış piyasayla beraber hareket edebiliyorlar. Oradan kazandıkları, buradan kazandıklarını e, meş ederek ancak yürüyebiliyorlar. Dolayısıyla iç piyasa hakikaten şu anda Türkiye'de e, Türkiye'nin dönüşüne çok destek veren bir şey. Biz genç nüfusu olan, e, biz e, alışveriş kültürünü e, öğrenmiş, alışveriş merkezlerinin çokluğundan dolayı meydana getirdiğimiz bir iç piyasa e, şeyimiz var. Dünyanın en eski pazarı Türkiye'de, İstanbul'da e, pazar yeri. Yani dolayısıyla iç piyasa şu anda hareketli ve hareketlinin de devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Firmalara da katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben de değerli katkılarınızdan dolayı. İki sanayici ismi ağırladık bugün iş dünyasında. İstanbul Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Tahsin Öztiryaki ve Ege Bölgesi EBSO Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ender Yorgancılar bizim için Türkiye ekonomisindeki iş gücü piyasasını, pazartesi günü açıklanacak sanayi üretim verisine dair Haziran ve Temmuz'daki tabloyu ve özellikle sanayinin gelişimi desteklenmesi adına neler gerekli olduğunu bizlerle paylaştılar ve kendilerini uğurladıktan sonra iş dünyasını bugünlük burada noktalarken kısa bir araya gideceğiz. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından kripto parayla yeniden sizlerle birlikteyim.